Süheyl Falak'ın evden atılmasına engel oluyor. Timur Kinza'nın Falak'ı para karşılığında kendisiyle evlendirdiğini öğrenir ve Falak'a öfkelenir. Timur Kinza ile konuşmaz. Kinza Falak'ın yanına gelir ve ona, sevgilinin yarattığı olay canımı almaya çalışmasıydı, sen ise, beni Timur'un önünde küçük düşürmeye mi çalışıyordun, peki ben onu neden polise teslim etmedim? Onu hapse atmadım, bu nedenle seni ona gönderiyorum, defol buradan diye söyler. Falak ona, onu buraya ben çağırmadım diye söyler. Kinza ona, senin gibi bir kıza inanır mıyım, ne düşünüyorsun? Eğer senin gerçeğini bilseydim seni Timur'la evlendirir miydim? Böyle bir şey söz konusu bile olamaz, sana evimde yer vererek büyük bir hata yaptım, defol buradan diye söyler. Falak ona, bunu yapamayacağını söyler. Kinza ona, neden, kim beni durduracak, sen mi yoksa sevgilin mi? Çok kibirliydin değil mi, daha birkaç gün bile olmadı ve bizi kandırmaya başladınız, sevgilinin yanına git ve onunla yaşa diye söyler. Falak ona, eğer bir hatam olduysa lütfen beni bağışlayın ama bana bunu yapmayın, Timur nerede diye söyler. Kinza ona, Timur'un adını ağzına almaya kalkma, dilini boğazından çekerim, hadi defol git buradan diye söyler ve Falak'ı itekler. Bu sırada Süheyl gelir ve Falak'ı tutar ve onun düşmesine engel olur. Süheyl Kinza'ya burada neler oluyor diye sorar ve sonra Falak'tan odasına gitmesini ister. Falak onların yanından gider. Daha sonra Süheyl Kinza'ya, yine acele ediyorsun der. Kinza ona, acele mi ediyorum diye sorar. Süheyl ona, daha önce Timur'u aceleyle evlendirmiştin, şimdi aynı aceleyle onun evliliğini bitireceksin. Bu bir şaka değil, bu aceleniz bizi herkesin gözü önünde alay konusu yapacak diye söyler. Kinza ona, sana kaç kere söyleyeceğim sana defalarca söylememe rağmen hala orada takılıp kalıyorsun. Eski sevgilisi evimize girdi, üstelik elinde silahla, bir daha gelip bize zarar verirse ne olacak diye söyler. Süheyl ona, böyle bir şey olmadı değil mi diye söyler. Kinza ona, bir şey olduğunda biz mi karar vereceğiz diye söyler. Süheyl ona, teyzene danış, oğlunu kontrol etmesini söyle, eğer dinlemezse polise teslim ederiz ve şunu istiyorum ki, bu Timur'un hayatı onun kararı olsun, bu sefer kararı kendisi versin diye söyler. Kinza ona, işte seninle Timur arasındaki fark bu diye söyler.
Süheyl ona, ne demek istediğini sorar. Kinza ona, Timur kendisi için neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edebiliyor. Senden farklı olarak sen, her şeyi görmezden geliyorsun, beni iyi dinleyin. Bütün bunlar benim yüzümden Timur'un hayatında yaşandı ve ben bunları telafi edeceğim ve sen, beni bundan alıkoyamayacaksın. O kızı bu eve asla sokmam, duydun mu diye söyler. Süheyl ona, söylediklerimi anlamıyorsanız teyzenizi arayıp onunla konuşmanız ve Falak'ı da onunla birlikte göndermeniz daha iyi olur diye söyler. Kinza ona, ona neden söyleyeyim, sana söyledim, Falak bu evde yaşamayacak, işte bu kadar diye söyler ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.